Anadolu Grubu Holding borsada uzun vadeli ciddi yatırım yapan yatırımcıların sevdiği bir hisse diye düşünüyorum. Son 5 yılda %1387.63 gibi önemli bir değer artışı sağladı. Bu gram altından daha yüksek bir değer artışı, dövizden ise çok çok yukarıda bir değer artışı. Anadolu Grubu Holding hissesi için HSBC Yatırım 10 Haziran tarihinde 373 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı 264 lira 50 kuruş. Buna göre 373 liralık hedef fiyat %41.02'lik bir potansiyel prime işaret ediyor. Anadolu Grubu Holding 5 yılda %1386 prim yaptı demiştik. Son bir yılda diğer hisseler ve endekse paralel olarak %20.52 kayıpta. Son 6 ayda da ciddi bir kayıp var. Dediğim gibi diğer hisselerle paralel bir şekilde %24'ün üzerinde bir kayıp var. 2025'te ise 1 Ocak 2025'ten 10 Haziran'a kadar ise %13.84'lük bir kayıp var. Son bir ayda %2.90 kayıp var. Son bir haftada hızlı senet %7 prim yapmış durumda. Gün içinde de şu anda 10 Haziran'da %1.73 primli bir şekilde işlemlerine devam ediyor. HSBC Yatırım'da 10 Haziran tarihinde Anadolu Grubu Holding hisseleri için 373 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi.